Koşullarınızda bu imkansız.
İmkansız ne ya? İmkansız.
Bağırmayın lütfen.
Çünkü beni duymuyorsunuz. Sağırsınız. İş adalet arayan kadına gelince körleşiyorsunuz. İmkansız olan ne biliyor musun? Yıllardır yaşadıklarımı yaşayıp hala hayatta kalmam. Tek bir Allah kulu bana inanmadığı halde hala bir çıkış yolu aramam. Avukatından, polisine, doktorundan, akrabasına kimse bana inanmıyor. Ya kimse, kimse gerçeği bilmek istemiyor. Teraziniz hep güçlüden yana. Adaletiniz erkek adaleti.
Lütfen sakin olur musun Ceren Hanım?
Ne? Ha? Ne bunlar ne? Bunlar ne? Ne bunlar? Kaçırma gözlerini bak. Bak. Sen bakmayınca kaybolmuyor bunlar. Bak. Nerede olduğumu
Sana ne? Sen karışamazsın bana.
Ne oldu abi? Ya Allah'ına kadar karışırım. Benim canımı sıkma, tamam mı? Ulan delirtme lan beni. Hiçbir yere gidemezsin.
Çekil.
Benim canımı sıkma.
Çekil.
Bak gidemezsin diyorum kızım, anlamıyor musun?
Bunaldım ben de, ne yapayım? Ya ben ya o dedim. Ortada kalmayacak ya, gitsin babasıyla yaşasın dedim.
Ve o da çocuğunu seçti, sizi seçmedi, öyle mi?
Öyle. Bakın ama bizim en ufak bir sorunumuz yoktu eşimle.
E ama ufak bir sorununuz varmış. Eğer bizi duyuyorsa şayet eski eşinizi buradan canı gönülden tebrik ediyoruz.
Şaka mı? Nasıl ya? Niye şimdi öyle?
Sizi şutlayıp çocuğunu sizden koruduğu için. Helal olsun. Anne gibi anneymiş. Herife bak ya. Dağdan gelip bağdakini kovuyor. Suratını asıyormuş çocuk. Allah Allah, neden asıyormuş acaba suratını o çocuk? Ya bir çocuğun annesinden daha çok ihtiyaç olduğu bir şey var mı acaba şu hayatta? Siz de o çocuğu yok, benim rahatımı bozuyor, yok aldığım hediyeleri beğenmiyor falan diye kapı dışarı etmeye çalışıyorsunuz. Siz kimsiniz bir anneyle çocuğu ayırmaya çalışıyorsunuz? Annesinden hak ettiği sevgiyi ondan çalmaya çalışıyorsunuz. Kimsiniz be siz? Yeter, yeter, çocukları rahat bırakın.
Koruyamadım kendimi. Kimse koruyamadı. Yanına geleceğim. Sen beni orada korursun değil mi? Bu kabustan uyanıp yanına geleceğim. Yine sarılırsın değil mi bana uyanınca anne? Oradasın değil mi? Senin yanında bana hiçbir şey olmaz anne.
19'du yaşım, hep dimdikti başım, annemin tek kızı tek duasıyım. Gözlerim parlıyor, ufkum kararmıyor, gülmek gülümsemek bana da yakışıyor. Olmadı kimseye hiç benim zararım ya.
Dışarıya adımını attığı anda öldürüleceğini düşünen kadınlar için de istiyorum. Bizim görmediğimiz, duymadığımız, bilmediğimiz, çoğu zaman görmezden geldiğimiz kadınlar için, katledilen kadınlar için ve annesi gözünün önünde öldürülen çocukları için de istiyorum. Taktı kravatı, titrini, canını aldığı kadından daha değerli gören erkeklere inat istiyorum. Bir kadını haklı görmek için delil ama bir adamı haklı bulmak için bahane arayan adalete inat istiyorum. Bir kerecik olsun inanılan olmak istiyorum.